Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı kuruluşunun 9. yılını geride bıraktı. T3 Vakfı yürüttüğü eğitim ve teknoloji projeleriyle çocukları ve gençleri bilim, girişimcilik ve üretimle buluşturmayı sürdürüyor.
Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı kuruluşunun 9. yılını kutluyor. Vakıf, çocuklardan gençlere uzanan geniş bir ekosistemle teknoloji üretimini toplumun her kesimine yaymayı hedefliyor. T3 Vakfı bünyesinde TEKNOFEST, DENEYAP, teknoloji atölyeleri, girişimcilik programları ve eğitim projeleriyle yüz binlerce genç bilim ve teknolojiyle buluşturuluyor. Çalışmalar erken yaşta farkındalık oluşturmayı ve nitelikli insan kaynağının gelişimini desteklemeyi amaçlıyor.
Bizim işimiz yalnız teknoloji geliştirmek değil, işini hakkıyla yapan, hakkı üstün tutan bir nesil yetiştirmek.
T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Selçuk Bayraktar, bilgi birikimi ve güzel ahlakla örnek olacak nesiller yetiştirmek için kararlılıkla çalıştıklarını vurguladı.
Hatırla kendi gök kubbemizde yankılanan adalet, iyilik ve merhamet değerlerimizi. Kalk, fikirlerini hayata geçir.
Vakıf yönetimi bu yolculuğu gençlerle birlikte büyütmeye devam edeceklerini belirtti.